Kızım merhaba. İlk soruna bakalım. 30 hastanın bulunduğu bir hastanede erkeklere her gün 3 defa, kadınlara da her gün 4 defa yemek veriliyor. Hastalara bir haftada verilen yemek sayısı da 714. Kızım hastalara bir haftada 714 yemek veriliyorsa bu 714'ü 7'ye bölersek günde verilen yemek sayısı 102 olacak. Şimdi elimizde 30 tane hastamız var. Bunlar kadın ve erkekler. Kadınların sayısı istenen ona x diyelim. 30 tane hastamız vardı. 30 eksi x tane de erkek olacak. Erkeklere günde 3 defa yemek veriyoruz. 30 eksi x tane erkeğe 3 çarpı 30 eksi x kadar yemek verilecek. Yine kadınlara her gün 4 defa yemek veriyoruz. X tane kadına 4x kadar yemek verilecek. Toplam günde verilen yemek sayısı 102. Buradan 90 eksi 3x artı 4x eşittir 102. 90'ı karşıya şutlarsan burada 12 kalacak. Eksi 3x 4x daha x'i verecek. Dolayısıyla biz kadınlara x demiştik. Bu sorunun doğru cevabı kızım 12 olacak. Diğer sorun, bir satıcı elindeki iki farklı üründen birincisinin tanesini 2 TL'ye alıp tanesini 3'e satıyor. İkincisini 3 TL'ye alıp 4'e satıyor. Yani iki tane ürün var. Birincisini 2'ye alıyorsun. Satarken 3'e satıyorsun. İkinci ürünü 3'e alıyorsun. Satarken 4'e satıyorsun. İki ürünün satışından 320 TL gelir elde edilip 100 TL kar elde edildiğine göre ucuz üründen kaç tane alınıp satılmıştır? Kızım, birinci ürün x tane olsun. İkinci ürünümüz de y tane olsun. Şimdi birinci ürünü 3 TL'den satıyoruz. X tane satmış olsaydık 3x kadar gelir elde ederdik. İkinci ürün 4'ten satıyorum. Y tane satarsam 4y elde ederim. Elde ettiğim toplam gelir 320'ymiş. Kâra bakalım kızım. Burada 2'ye alıp 3'e satıyorsam her bir üründen 1 TL kar elde ediyorum. X tane ürünü satarsam X TL birinci üründen kar elde edeceğim. İkinci üründen de 1 TL kar elde ediyorum. O zaman Y tane satarsam Y TL de buradan kar elde edeceğim. Dolayısıyla X artı Y de 100 olacak. Bana sorulan şey ucuz ürün, yani X'i soruyor kaç tanedir diye. X değerini bulmamız lazım. Y'lerden kurtulacağız. Burayı 4 ile çarpalım. Üst tarafı da eksi ile çarpalım kızım. Dolayısıyla eksi ile üst tarafı çarparsam eksi 3x eksi 4y eşittir eksi 320 olacak. Alt tarafı da 4 ile çarparsak 4x artı 4y eşittir 400 olacak. Alt alta toplarsam bunları şu 4y'ler birbirini götürecek. 4x eksi 3x'ten x geldi. Burası da 400 eksi 320'den 80 olacak kızım. Bu sorunun cevabı da Denizli olacak senin. Umarım ikisini de anlamışsındır var.